Nasılsınız? Merhaba, kolay gelsin hepinize. Sorunsuz bir gün olsun inşallah. Başarılar dileriz. Sağ olun.
Şöyle yolu açalım.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar orayı bir açalım.
Kolay gelsin.
Bu taraftan müsait. Sizi de müsaade edin. Bu tarafın yolunu da açalım. Arkadaşlar, lütfen. Yanlış yöne gitti. Oraya geçecek. Dilek Hanım buradan, buradan. Dilek Hanım. Şuradan. Şu arayı açın.
Biraz müsaade eder misiniz?
Siz çökün arkadaşlar, biraz çökün. Burayı açalım. Burayı kapatıyorsunuz ama başkanım oradan çıkıyor. Arkadaşlar. Tamam böyle iyi, tamam.
Ne olacak ya?
Ben söylüyorum. Tamam böyle iyi. Tamam.
Var mı bilmiyorum ama burada.
Söylüyor ya. Birisi şeyini unutmuş oy kağıdını.
Oy kağıdı.
Evet.
Şu taraf boş, orayı kullanabilirsiniz.
Mühürü aldım mı?
Selim'i bekleyelim mi?
Orada.
Yine aynı senaryo.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Oğlumuz da gelsin de beraber kullanalım. Ben nasıl durayım? Şöyle mi geçsin? Nasıl olsa?
Başkanım.
Böyle. Böyle. O zaman Dilek'le yan yana duralım. Selim de yan. Selim de yanımıza geçsin. Kusura bakmayın. Tamam, Selim'i de aradan boyuyla kurtarırız.
Gelsin.
He?
Başkanım bu tarafa doğru.
Başkanım bu tarafa. Tamam.
Başkanım bu Buradayız.
Tamam, peki.
Buradayız.
Bu tarafa da bakalım başkanım ortaya.
Başkanım ortaya.
Evet ortaya.
Aynen.
Bir de sağa doğru bakalım böyle. Teşekkürler. Evet. Milletimize, devletimize hayırlı olsun inşallah. Hadi bismillah. Hep beraber. Tamam. Peki. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber arkadaşlar. Birbirimizin üstüne çıkarak döverek vuruyoruz birbirimize.
Alışkınsın abi.
İtiş kakışla.
Ben tutarım seni. Gel. Gel. Gel önüme geç. Önüme geç.
Evet, eziyoruz birbirimizi. Evet. Çok güzel.
Öyle mi? Yok ya.
Biraz dengesiz de istersen hiç zorlama.
Bu tarafa da koyabilirim. Ne tarafa doğru daha dengeli olur?
Yo, böyle koy.
Şöyle araya sokayım ben.
Ya buraya koy da.
Heh, tamam.
Bu ne ya? Araya bir de pembe sıkıştıralım dedim.
Evet, yavaş yavaş.
Gel
Geri gel. Geleceğim. Geri gel şöyle.
Tabii.
Böyle
Onlar çeker ya.
Hadi yaklaş yaklaş. Bitirelim. Bitirelim, işimiz çok. Değil mi?
Önü kapatır ya.
Geçelim böyle.
Soru alacağız mı?
Tamam, bırak.
Evet, peki.
Zilan abi onu biraz daha indirsin.
Olur, cevap veririz, cevap veririz, sorun yok. Sorun yok, cevap veririz. Evet, başkanım gel.
Cem sen de gel.
Belediye başkanı, ha, tamam, tamam, peki.
Buradayım başkanım.
Evet. Kıymetli basın mensuplarımız, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Beylikdüzü'ndeyiz, Marmara Mahallesi'nde evimizin olduğu yerde oyumuzu kullandık. Burası güzel bir okulumuz, Yükseloğlu İmam Hatip Lisesi. Oyumuzu kullandık. İnşallah bugün Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin demokrasisi adına sorunsuz, problemsiz bir şekilde geçmesini her şeyden önce diliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ve daha öncesindeki halk olarak demokrasi mücadelemiz neredeyse 200 yıla yakın. 200 yıldır insanlar bireysel hak ve özgürlükleri için bu topraklarda mücadele ediyorlar. O bakımdan bugünün ona yakışan bir erdemle, davranışla ve işleyişle geçmesi mühim.
Bu yönde görevi olan insanlar var. Az önce selamladım. Sandıkta görev alan her siyasi partinin temsilcileri var. Sandıkta görev alan devlet görevlisi memurlar var. Her birisine öncelikle teşekkür ediyorum. Görevlerinde başarılar diliyorum. Mesele atılan her oyun doğru şekilde adresine ulaşmasını sağlamak, bir oya bile sıkıntı getirmemek. Çünkü oy milletimiz adına bir namustur. O namusun korunması görevi başta buradaki görevlilerle başlar ve sonrasında devam eder. Ta ilçe seçim kuruluna, oradan yüksek il seçim kuruluna, oradan yüksek seçim kuruluna kadar devam eder. O bakımdan hepsine başarılar diliyorum. Görevlerini layıkıyla yapacaklarına inanıyorum. Lütfen hassas olalım. En doğusundan en batısına, en güneyinden en kuzeyine, vatanımızın her sathında bu görevinde her birisine başarılar dilerim. Söylemeden geçmek istemiyorum. Bu süreçte toplumun güvenliğini sağlayan, insanlarımızın burada sorunsuz sulh içerisinde süreci tamamlamalarına katkı sunan bütün emniyet güçlerimizi her zaman dualarımızla ayaklarına taş değmesin dediğimiz polisimiz, jandarmamız, bütün emniyet güçlerimize de başarılı bir gün geçirmelerini ve bu hususta gereken en hassas işleyişi de yerine getireceklerine olan inancımla kendilerini şimdiden tebrik etmek istiyorum. Lütfen görevlerini en güzel şekilde yapsınlar. Onlar bizim canımız. Hepsini Allah korusun diyeyim. Şunu söyleyeyim, bu seçim öncesi ne yazık ki hem ilk tur hem bu tur öncesi ne yazık ki arzu ettiğimiz dille geçmedi. Bu dilin karşılığında gerçekten insanlar umarız süreç içerisinde helalleşebilirler. Çünkü çok kötü iftiralarla ve ne yazık ki içi yalan dolu birçok hususla karşı karşıya kaldık. Bunların hiçbirisi olsun istemezdik. Bazen ne yapalım bunlar seçim sathında yapılır diyenler oluyor. Vallahi benim içimi yakıyor. Ben kimse hakkında yalan konuşamam, iftira atamam. Dolayısıyla ya seçim sathında olur böyle şeyler cümlesini asla kabul etmiyorum. Seçim sathı toplumun aynasıdır. Bir turnusol kağıdı gibidir. İnsanların özünü ortaya çıkarır. O bakımdan ben şu anda nasıl davranıyorsam, insanlarımıza burada oylarınız milletimize, devletimize hayırlı olsun diyorsam, sahada da aynı şeyi söyledim. Kimsenin oyuna müdahale edilmez ki. Herkesin oyuna saygı duyulur. Bu bağlamda ben de keşke siyasiler olarak O toplumun talebine dönük dil kullanılsaydı, yalanla, iftirayla insanlar aldatılmasaydı. Çok helalleşeceğimiz şey var. Yarından itibaren bunlar konuşulacak. Ben peşini bırakmayacağım. Birileri ya olur böyle şeyler seçim sattığında dese de bırakmayacağım. Çünkü söylenen şeyler ağır şeyler. Hiç kimsenin üzerine yapışmayacak ama toplumun kalbine kötülük nakşedecek şeyler. Bu bakımdan bu seçim bitti, söylenenler de unutulsun demeyeceğim şeyler olduğunu burada altını çizmek istiyorum. Seçim anları değerlidir. Sonucuna adil bir şekilde sonuçlandığı haliyle elbette saygı duyacağız. Her koşulda bu tür demokrasi anlarının bir final, bir son diye bakmamak lazım. Her seçim günü aslında yarın itibariyle çok taze, ufku geniş, yeni başlangıçlara sizleri yolculuğa uğurlarlar. Bu bakımdan buradan hangi mesaj çıkarsa çıksın, milletimiz adına, toplumumuz adına, oy verenler vermeyenler hangi taraf olursa olsun sorgulanması, ders çıkartılması gereken mesajlarla doludur. Bu yönüyle ben şahsen mutlaka irdeleyeceğiz, inceleyeceğiz ve milletimizin geleceğine, bu gencecik nüfusa sahip toplumumuzun geleceğine en faydalı işleri nasıl yapabiliriz diye mutlak irdeleyeceğiz ve yine her zaman olduğu gibi geleceğimize umutla bakacağız. Bakmak durumundayız. Bu milletin çocukları ve gençleri umutla bakılacak bir geleceği bizden talep ediyor. Kayıtsız şartsız bu yolun yolcusu olduğumuzu buradan ifade etmek isterim. Hangi kararlılıkla? Her zamanki gibi yola çıktığımız ilk günkü kararlılıkla. Bu bağlamda bugün sonuç ne olursa olsun güçlü bir başlangıcı memleketimiz ve milletimiz adına dilemekle de yükümlüyüm. Şunu söyleyeyim, tabii ki milletimiz hakkını helal etsin, bizden yana helal olsun. Ama bir tek kişinin bile kalbini kırmadan, camımıza taş gelse de, bazı şeylerle tehdit edilsek de süreç içerisinde bir tek kişinin kalbini kırmadan sadece söylenen ağır sözlere cevap vererek o süreçte yetinen bir insan olmaya gayret ettim. Çünkü ben her şeyden önce sürece şöyle bakarım. Benim ailem var, çoluğum çocuğum var ve milletin çoluğu çocuğu da bizi izliyor. Hep derim Allah'ım beni bu memleketin çocuklarına mahcup etme, insanlarına mahcup etme. Çünkü onların kalpleri çok temiz ve güzel duygularla bizleri izliyorlar. Onlara güzel mesajlar verebilmek en değerlisi. Bu demokrasi gününün onlara çok uğurlu gelmesini, güzel mesajlarla dolu olmasını da elbette diliyorum. İnanın çok pozitif bakıyorum günümüze ve yarınımıza.
Yarın İstanbul'un fethi yıl dönümü. Şimdiden İstanbul'un fethi yıl dönümünü tebrik ediyorum. İstanbul'un fethini ben hep Fatih Sultan Mehmet nezdinde gönüllerin fethi diye kabul etmişimdir. Çünkü fethettiği bir şehrin insanlarına en üstün eşitlikçi o çağa göre yaşama şansını tanımayla ilgili özenli adımlar atmıştır. O bakımdan ben yarını gönülleri fethetme günü olarak kabul ediyorum. İnşallah önümüzdeki her günü böyle değerlendirelim. Seçim günü hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet, soru var mıydı? Evet.
Türkiye-Rus ilişkileriyle ilgili.
Evet, Rus televizyonu buradaymış ve Türkiye-Rusya ilişkileri hakkında soru var. Şunu söyleyeyim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti asırlardır bu topraklarda devlet geleneği olan, 1000 yılı aşkındır bu topraklarda devlet geleneği olan bir devlettir. Geçmişine dönersek daha da uzun bir devlet geleneğine sahibiz. Asırlardır bu topraklarda yaşarken komşularıyla beraber özenli bir dış politika izleme gayreti içinde olmuştur. Son şiarımız ise 1923'te kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile birlikte kurucu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış şiarıdır. Bu şiarın elbette ki en güçlü paydaşlarından birisinin Rusya olmasını isteriz. Çünkü komşumuz olan, deniz komşumuz olan Rusya nüfusuyla, kapasitesiyle en önemli devletlerin başında gelmektedir. Bu bağlamda biz de Rusya başta olmak üzere sadece Rusya değil, bütün komşularımızla gerçekten sorunsuz bir coğrafya var etmek ve bunun da odağının başta İstanbul olmak üzere bulunduğu jeopolitik konum gereğiyle Türkiye olmasını isteriz. Bu bağlamda biz çatışmacı değil uzlaşmacı, mutlaka istişare hukukunu işleten, elbette karşılıklı menfaatlerin korunduğu duygular içerisinde Rusya ile de en üst seviyede dış politika sürecini yöneten ve hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışan hem de Rusya Devleti'ne yakışan işbirliği zeminini kurmakta kararlı bir ekibiz. Bunun bilinmesini isterim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti dediğim gibi düşmanlık üzerine değil, çatışma üzerine değil, yurtta sulh, cihanda sulh üzerine kurulu bir devlettir. Atatürk'ün bu şiarının sadece bize değil, bütün dünya devletlerine ve bütün dünyaya mal olmasını dilerim. Ben hatta 21. yüzyılda dünya devletleri arasında sığınmacı, mülteci, göçmen, savaş ve bütün zorlukların, kıtlık, kuraklık, iklim değişikliğinin yaşandığı bu ortamda bu şiarın, yurtta barış, dünyada barış şiarının bütün dünyaya mal olup bunun felsefesinin herkes tarafından iyi anlaşılmasını da dilerim.
Sayın Başkan, müşahitlik çok ön plandaydı. Özellikle 28 Mayıs için gönüllü olanların sayısındaki artış da çok konuşuluyor. Bu seçim için sandıklarda durum ne? Bir de yine 14 Mayıs günü olduğu gibi sizi yine an be an bilgilendirirken görecek miyiz?
Öncelikle şöyle, bugün gördüğümüz kadarıyla İstanbul'da bize iletilen sorunlu bir saha yok. Ufak tefek münazaralar oluyor ama bunlar da gideriliyor. Sağduyuyla, insanların komşuluk anlayışıyla, sandıklarda bulunan herkese şunu söyleyeyim. Komşu olduklarını unutmasınlar. Birbirine selam vereceklerini unutmasınlar. Mutlaka uzlaşsınlar. Küçük anekdotlarla, küçük nüanslarla sakın bir sürtüşmeye girmesinler. Kaldı ki her ilçede belediye başkanlarımız var. İşte bugün burada Büyükçekmece Belediye Başkanımız, Beylikdüzü Belediye Başkanımız var. İlçe başkanlarımız var. Süreçleri takip ediyorlar deneyimleriyle. Sorunsuz bir gün olmasını diliyorum ama konu İstanbul'la yetmiyor. Tabii bütün Türkiye'de bunun aynı şekilde sağlanmasını istiyoruz. Karşıtlık, düşmanlık zaten az önce söylediğim seçim öncesi her cümlenin ne yazık ki insanlarda nasıl karşılık bulduğunu bilmiyoruz. Ön yargıyla davranabiliyorlar. Sadece bir kişiyi dinliyorlar. Bu sefer karşı tarafın ne düşündüğünden bir haber şekilde çatışmacı bir ruh haline geçebiliyorlar. Ama ben yine de diyorum, bu toprakların ve bu insanların feraseti, o topraklarından gelen genlerle uzlaşmacı ve istişare hukuku içerisinde uzlaşmalarını ve asla bir kavgacı tutum içinde olmamalarını diliyorum.
Seçim sonuçlarını nereden takip edeceksiniz? Programınız olabilir mi?
Ben evet, seçim sonuçlarını Ankara'dan takip edeceğim. Tabii ki genel merkezde olacağız. An ve an bildiri konusunda elbette bir önceki seçimle bu seçim arasında bir fark var. Yani bir önceki seçim biraz daha uzun soluklu bir seçim. Çok geniş bir oy kullanma hattı olan ve uzun kuyrukların oluştuğu bir ortam. Ama şimdi onun neredeyse 5'te 1'i zaman diliminde oy kullanılıyor. Aynı şekilde hızlı bir şekilde de sayım yapılacak. Bize görev düşer mi çok zannetmiyorum. Çünkü süreç hızlı ilerleyecek. Görev düşerse elbette ben de Mansur Bey de genel merkezde olacağız. Ama bu akşamın lideri elbette ki Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Onlar nasıl uygun görürlerse belki kendileri kamuoyunu bilgilendireceklerdir. Belki bilgilendirmeye sıra gelmeden toplumumuzu güzel haberlerle, iyi haberlerle kendisi bilgilendireceklerdir. Duygumuz bu yönde. Şimdilik görevimiz böyle tarifleyebilirim. Peki. Çok teşekkür ederiz hepinize. Sağ olun.